Mavi köşede Sahel Bayat.
I didn't blink, I let it in my eyes. Like an exotic dream, the radio playing songs that I have never heard. I don't know what to say. Oh, not another word. Just la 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 la. It goes around the world, just la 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 la.
Sahel Bayat.
It's all around the world, just la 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 la.
Ve rakibi kırmızı köşede Mihriban
And everybody's singing.
Göktürk.
Mənəm, mənəm türk, önümə gələn hürk. Danışam indilə, hər gün bir hilə. Bərkiyə qadağalarım, doğrana dilim eli ilə. Mənəm burada sahibi mülkətim, türkdür qanım türk. Yer üzündə kul mənəm, düşmanıma qul mən. Nəsimi kamanından buraxdığı o tir mənəm, tir mən.
Mihriban
Qırmızı gözlərim çalxalayıb salaram bura toz toz duman mən. Vermərəm aman mən bir bax heybətə, tanınaram qeyrətə, bağlıyam əsalətə, Babək kimi doğranamaya.
Göktürk. Ve mavi köşenin yanındayım. yirmi dokuz yaşında, bir yetmiş sekiz santimetre boy uzunluğunda, altmış yedi kiloda. Profesyonel kayıtlara göre dokuz maç, yedi galibiyet, iki mağlubiyet. İranlı sporcu Sahel Bayat. Ve rakibi kırmızı köşenin yanındayım. Antrenörü Ayhan Göktürk, Leyla Göktürk. Göktürk Arena Spor Kulübü sporcusu. yirmi iki yaşında, bir altmış yedi santimetre boy uzunluğunda, altmış yedi kiloda. Muay Thai Avrupa şampiyonu, Muay Thai Avrupa Kupası şampiyonu, Muay Thai Türkiye şampiyonu, Bayan Balyoz, İstanbul, Mihriban Göktürk. Ve karşılaşmanın ulusal hakemi Büşra Ayvacı.
Gecenin altıncı maçı. Kadınlar mücadelesi. İranlı sporcu Sahel Bayat'la sporcumuz Mihriban Göktürk karşı karşıya. Salonda aynı zamanda Mihriban'a çok büyük bir destek var. Şimdi iki sporcu da mücadele için son hazırlıklarını yapıyor. İranlı sporcu Sahel Bayat'la sporcumuz Mihriban Göktürk karşı karşıya sevgili izleyiciler.
Mihriban'a büyük bir destek var. Sevgili izleyiciler, salonda şu anda ve iki sporcu da Vaykuru dansını, ustaya saygı dansını gerçekleştiriyor. Bu mücadele öncesinde yanımızda Ufuk Çizgisi Özel Eğitim Kurumu Merkez Eğitim Merkezi Kurucu Müdürü Adem Demir var. Aynı zamanda sponsorlarımızdan. Ee, Adem Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle destekleriniz için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Şu ana kadar nasıl bir gece izlediniz?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Gerçekten muhteşem bir gece. Genç kızlarımızın ve Down sendromlu çocuğumuzun dövüşmesi harika bir gece.
Ayrıca ayrıca bizi mutlu etti.
Kesinlikle çok mutlu etti bizi. Biz de özel eğitim merkezi olarak bu tür şeylerde katkıda bulunmak çok hoşumuza gidiyor. Görmek çok güzel bir şey. İnşallah bizim de bir projemiz var. Ee, çocuklarımızı on maçın onunda da dövüşmek, dövüşmek istiyoruz.
Harika olur hocam. Gerçekten çok anlamlı bir organizasyon olur.
Evet. Gök
Ee, Türkiye'de bir ilk olur adeta.
İşte onu yapmak için uğraşıyoruz. Gökhan Sever kardeşimiz e, o konuyla alakalı bize destek oluyor. Salonumuzu hazırladık. İnşallah yapacağız en kısa zamanda.
Ee, heyecanla ve merakla bekliyoruz hocam. Ee, kesinlikle.
Kesinlikle. Biz de çok meraklıyız.
Ee, İnşallah Türkiye'de ilk kez böyle bir organizasyon gerçekleşir. Ee, Gökhan hocam gerçekten e, organizasyon e, işinin önemli isimlerinden biri. Gerçekten organizasyon yapmak e, Türkiye'de kolay değil.
Kesinlikle.
E, Gökhan hocam, e, gerçek Gökhan Sever e, çok zor bir işin altından kalkıyor. Bundan önceki organizasyonlarında başarıyla gerçekleştirdi. Bu gece de Muay Thai'ye adeta doyuyoruz.
Muhteşem bir gece. Ben daha önceki programlarına da yaptığım gecelere de katıldım. Gerçekten bu bambaşka.
Şu anda e, çok güzel bir e, organizasyonda birlikteyiz.
Evet.
E, şimdi kadınlarda gecenin ikinci maçı. E, Karatay Dövüş Gecesi'nde ise gecenin altıncı maçı Sahel Bayat sporcumuz Mihriban Göktürk'e karşı. İki sporcu ustaya saygı danslarını da gerçekleştirdi. Artık mücadele için her şey hazır. Tribünlerde Mihriban'a büyük bir destek var. Bakalım sporcumuz Mihriban neler yapacak? Siyah eldiven, beyaz şort kombinasyonuyla İranlı sporcu Sahel Bayat ringde. Siyah eldiven, siyah şort kombinasyonuyla kapalı sporcumuz Mihriban Göktürk. Mücadele oldukça sert başladı. İranlı sporcu özellikle sol direkleriyle isabetleri buldu. Sol direkleri güçlü bir sporcu. Mihriban'ın çok dikkatli olması gerekiyor bu sol direklere karşı. Sahel Bayat yirmi dokuz yaşında, çok tecrübeli bir sporcu. Sporcumuz Mihriban yirmi iki yaşında genç bir sporcu.
Bakalım tecrübe mi yoksa gençlik mi kazanacak? E, Mihriban'a çok büyük de bir destek var ee, salonda. Sahel Bayat profesyonelde dokuz maçı var. yedisini kazandı, ikisini kaybetti. Mihriban Göktürk sporcumuz, lakabı Bayan Balyoz. Profesyonelde bugün ilk maçı. Muay Thai Avrupa Şampiyonluğu bulunuyor. Muay Thai Avrupa Kupası Şampiyonluğu var. Muay Thai Türkiye Şampiyonluğu bulunuyor. Göktürk Arena Spor Kulübü sporcusu antrenörlüğünü Ayhan Göktürk ve Leyla Göktürk yapıyor. Mücadelede bu anlarda tempo kazandı. Salonda Mihriban'a da güzel bir destek var. Şöyle bir low kick denedi Mihriban. Tabii Mihriban'ın aynı zamanda profesyonelde ilk maçı. Güzel bir sol direk Mihriban'dan. Sağ direkle rakibinin üzerine gitti. Kombini tamamladı. Mihriban Göktürk. Maçın başında biraz heyecanlı gözüktü ama şu anda o heyecanın üzerinden atmış gibi Mihriban. Profesyonelde ilk maçında olduğunu, evet, profesyonelde ilk maçın olduğunu da unutmayalım.
Maça çabuk ısındı. Evet.
Mihriban'ın sağ direkle şöyle bir rakibini yokladı. Mücadeleyi ulusal hakemlerimizden Büşra Aynıcı yönetiyor. Şu anda galiba kaşında bir açılma var.
Kaşı açıldı. Evet.
İranlı sporcunun, hakem böylelikle oyunu durdurmuş oldu. Hocam nasıl şu ana kadar mücadele?
Mücadele çok güzel. Mihriban ilk maç olmasına rağmen bir profesyonel gibi dövüş.
O heyecanını çabuk attı değil mi üzerinden?
Çabuk atlattı. Son otuz saniyede düzeltti.
Evet. Arka arkaya isabetli vuruşların ardından İranlı sporcunun kaşında bir açılma geldi. Arka arkaya iki sporcudan güçlü yumruklar izledik.
Oo.
İsabetleri buldu.
Müthiş.
İranlı sporcu maçın sonlarında tempoyu arttırmaya çalıştı. İlk round sona erdi. Tempolu bir ilk round izledik. Mihriban özellikle roundun ortasından itibaren çok güzel bir dövüş ortaya koydu. İsabetleri de buldu, maça dengeye getirdi hocam.
Kesinlikle çok güzeldi. Tebrik ediyorum Mihriban'ı.
Mihriban'a büyük de bir destek var şu anda salonda. Ayhan Hoca da çok tecrübeli bir isim. Mihriban'a direktiflerini veriyor köşesinde. Yani hocam e, İranlı sporcunun e, kaşındaki açılmada şu anda e, onu maç içinde biraz zorlayabilir.
Zorlayacaktır büyük ihtimalle. Mihriban'ın da oraya çalışması gerekiyor.
Oraya çalışması lazım, evet.
Evet.
Biraz daha oraya çalışırsa rakibini zor durumda bırakabilir. İkinci roundda özellikle
Evet.
yirmi iki yaşında çok genç bir sporcu Mihriban. Şu ana kadar kendisini kutluyoruz. Harika bir maç çıkardı ilk roundda.
Ve, ve şimdi ikinci round başlayacak.
İkinci round başlamak üzere. Sahel Bayat, Mihriban Göktürk mücadelesi.
İkinci round.
İkinci round başladı sevgili izleyiciler. Mihriban sağ direkle Sahel Bayat'ın üzerine gitti. Sol direkte isabeti buldu Sahel Bayat. İki sporcu köşede birbirlerine sarıldı. Sağ direkle şöyle bir rakibini yokladı Mihriban. Güzel bir sol direk Mihriban.
Adeta coşturdu salonu Mihriban.
Evet, şu anda salon ayakta, Mihriban'a büyük bir destek var.
Evet.
Hocam İranlı sporcu da maça aslında çok agresif başlamıştı. Hani Mihriban'ı kolay yenebileceğini düşündü herhalde ama Mihriban öyle bir direnç ortaya koydu ki e, rakip sporcu da şu anda çok temkinli yaklaşmaya başladı.
Evet, o özgüvenini biraz kırdı.
Mihriban sağ direk kontra. İyi bir kontra çıkardı Mihriban. Ki sporcu iplerde.
Sahel Bayat şöyle bir sağ direkle Mihriban'ı yokladı ama isabeti bulamadı. Karşılıklı middle kickler. Şöyle bir sağ direk isabeti Mihriban'dan. İki sporcu da bu anlarda oldukça temkinli, boşluk arıyor. İkinci round sona erdi sevgili izleyiciler. Sahel Bayat, Mihriban Göktürk mücadelesi. Cumhur Hocam, yani e, özür diliyorum Adem Hocam, burada e, ikinci roundda özellikle e, iki sporcu biraz da temkinli gördük.
Ve üçüncü round sona eriyor.
E, çok fazla açık vermemeye çalıştılar birbirlerine.
Evet, e, ilk başta kendileri başlarken İranlı oyuncu Mihriban'ı hafife alınca denge sağlandı.
Ama o özellikle arka arkaya gelen darbelerde kaşı açıldıktan sonra İranlı sporcu da çok temkinli yaklaştı.
İkinci, <laughs> evet, temkinli yaklaşmaya başladı. Ama üçüncü round daha keyifli geçecektir.
Kesinlikle ve kazanan belki de belli olacak bu roundda.
Evet.
Ama şu anda Mihriban hiç ilk maçı gibi değil, değil mi?
Değil.
Hani ikinci rounddan itibaren çok fazla toparladı zaten.
Çok e, üstünden çabuk attı ve e, karşındaki kadar neredeyse tecrübeli bir oyuncu.
Yani rakibi yirmi dokuz yaşında oldukça tecrübeli bir isim.
Çok tecrübeli. Ona rağmen Mihriban iyi.
Artık yavaş yavaş
Ve artık üçüncü round için hakem her iki sporcuyu yanına çağırıyor.
karar rounduna gidiyoruz sevgili izleyiciler. Son round. Çok denk bir mücadele oldu şu ana kadar. Belki de kazanan belli olacak.
Mücadele başlamak üzere. Son round maçın kaderini belirleyecek ve üçüncü round.
Ulusal hakemlerimizden Büşra Aynacı İranlı sporcunun kaşını şöyle bir kontrol etti. Ve son round başladı. İranlı sporcu agresif başladı arka arkaya. Sol sağ direklerde isabeti buldu. Mihriban'ın hemen karşılık vermesi gerekiyor. Ki sporcu şu anda iplerde. High kick'le yukarı çıkmaya çalıştı İranlı sporcu. Mihriban iyi cevap verdi.
Mihriban'ın karşılık vermesi gerekiyor.
Kesinlikle, çünkü son roundda biraz daha isabetli vuruşlarla başladı ee, İranlı sporcu.
Evet.
Mihriban'ın biraz daha puan alması gerekiyor. Hem Mihriban hem Sahel Bayat iplerde. Mihriban'dan güzel bir sol direk izledik. İranlı sporcu spinning back fist'te isabeti buldu. Güçlü bir spinning back fist'ti. Son roundda İranlı sporcu biraz daha tecrübesini ortaya koymaya başladı. Mihriban'ın daha çok puana ihtiyacı var. Bu anlarda yine bir spinning back fist denemesi. Bu kez boşa gitti. Tabi burada kondisyonlar da önemli. İranlı sporcu son roundda biraz daha kondisyonuyla ön plana çıkıyor. Mihriban daha yorgun gözüküyor. Mideye doğru bir sağ direk çıkardı Mihriban. Sağ direkte isabeti buldu. Çeneye doğru bir sağ direk Mihriban'dan. Çok güçlü bir high kick İranlı sporcudan. Mihriban'ın tam çenesine isabetli bir high kick. Sahel Bayat. Sol direkten iyi kaçtı İranlı sporcu. Şimdi Mihriban rakibini şöyle bir köşeye sıkıştırdı ve mücadele sona erdi sevgili izleyiciler. Sahel Bayat, Mihriban Göktürk mücadelesi. Hocam sizlerden maçın yorumunu alalım.
Ve
Çok güzel bir maçtı ama sona doğru İranlı tecrübesini ortaya koydu.
Evet, tecrübesini ortaya koydu.
Maçın sonucuna bir bakalım nasıl olacak.
bakalım bu maçın
Merak bekliyoruz.
Evet, biz de merakla sonucu bekliyoruz.
kim? Ve bu maçın
Hocam e, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli
Teşekkür ediyorum.
sporcularına ödüllerini takdim etmesi için Tuncay
yorumlarla katkıda bulundunuz. Destekleriniz için bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Güven, Selim
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler hocam.
Avşar'ı ringe davet ediyoruz ve gecenin organizatörü Gökhan Sever de Tuncay Güven'e katkılarından dolayı bir plaket takdim edecek.
Sevgili izleyiciler, artık lige gidiyoruz. Ali Hikmet Kürekçi az sonra bizlere sonucu aktaracak. Hem de kupa töreni gerçekleşecek.
Aşka tüm hatıralar, resimler sende kalsın. Ne güven ne inancım kalmadı aşka. Eskiden de her lafına saygıyla eğildim o günler.
Ve hakemler kararlarını verdiler.
Şimdilerde kalbinde
Maçın şampiyonu artık belli. üç sıfırlık skorla kazanan kırmızı köşe Mihriban
bu daha da güzel.
Göktürk.
Kader, kader, kader deyince hep kendime kızıyorum. Neden, neden bu kalbime acı veren zalimi seviyorum? Kader, kader, kader deyince hep kendime kızıyorum. Neden, neden bu kalbime acı veren zalimi seviyorum? Zalim, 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 zalim seviyorum.
İşte şu anda Gökhan Sever geceye katkılarından dolayı plaketi takdim edecek. Tuncay Güven bu gece çok emek verdi. Yedinci maça geçmeden önce Gökhan Sever Tuncay Bey'e katkılarından dolayı plaketini takdim ediyor.